Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün atamalarla ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Bunu sizlere hemen aktarmak istiyorum. Bugün arkadaşlar T V yüzde canlı yayın vardı. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Cumhurbaşkanı Hukuk Politikaları Kurulu Başkan Vekili Mehmet Uçum. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın başdanışmanı. Ee, orada konuştu. Atamalara dair önemli bir bilgi verdi. Şimdi canlı yayın görüntülerini de göstereceğim sizlere. Moderatör de güzel bir soru sordu. Bizzat yakından takip ediyorum. Atamalarla ilgili haberleri size en kısa yoldan, en kısa zamanda aktarmaya çalışıyoruz olan gelişmeleri. Arkadaşlar kendisi de aynı şeyi söyledi. Söz ağızdan çıktıysa bu artık icraate dökülür dedi. Artık uygulama aşamasına geçilmiştir dedi. Atama olacak dendiyse olacak denmiştir gibisinden bir e, tasvirde bulundu, cümle kullandı. Şimdi onu da izleyeceğiz ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere. Şimdi ben bile yani bir takım bürokratlarla görüştük diyoruz. Cumhurbaşkanlığı başdanışmanıyla da hani görüşmüş olsam, atıyorum, daha önceki yayınlarımızda da bahsetmiştik. Aynı şeyleri söyleyecekti arkadaşlar. Yani benim size söylediğim şeyler zaten birçok yüksek makamdaki, mevkideki kişiler de aynı şeyleri söylüyor. Ama ne yazık ki yetmiş altı gündür bu atamalar olmuyor. Yani Cumhurbaşkanımızın ağzından çıkacak kelimenin çok önemli olduğunu söylüyorlar. Onlar da aynı şeyi söylüyor. Şu anda e, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum da aynı şeyi söyledi. Yani artık yapılacak bu dedi. Söz ağızdan çıktı. Yani bekliyoruz arkadaşlar. Beklemekten başka elimizden bir şey gelmiyor. Bütün makam mevkideki bürokratlar, yüksek makamlardaki bürokratlar, görevliler aynı şey söyledi. Bu atamalar olacak denildi. Atama yapılacak denildi. Yani bakan kendi ağzıyla söyledi. Yani bu atama olacak dedi. Arkadaşlar beklemekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Şimdi e, bir arkadaşlar bakalım canlı yayın görüntülerine.
Eğitim Bakanımız var, Sayın Cumhurbaşkanımız var. Eğer öğretmen atamalarına ilişkin bir planlama yaptılarsa bunu zaten kamuoyuna açıklamışlardır. Sayın e, Milli Eğitim Bakanımız da açıkladı.
Burada Bakan Bey geldi.
Ve açıkladı ama zamanlaması ile ilgili
Açıkladı, biliyorum, biliyorum. Ama ama şu şudur, yani devlet bu, bu tip planlamaları yaptığında zaman yönetimi de yapar. Bir söz e, hükümetin ağzından, Cumhurbaşkanının, bakanının ağzından çıktıktan sonra artık onun uygulama e, süreci yönetilir. Oradan geriye dönüş söz konusu olmaz. O yüzden bunun bir zaman yönetimi olduğunu tahmin ediyorum. Tabii ki Sayın Bakanımız, e, Cumhurbaşkanımız bu konuda tasarrufta bulundukları zaman e, onu da kamuoyuyla paylaşacak.
ben sizden öğretmen arkadaşlarım adına rica ediyorum. Ne olur Milli Eğitim Bakanımıza bunu bir hatırlatın.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Sayın Cumhurbaşkanı'na da
Ben Sayın Eğitim Bakanımız var, Sayın Cumhurbaşkanımız var. Eğer öğretmen atamalarına ilişkin bir planlama yaptılarsa bunu zaten kamuoyuna açıklamışlar.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi zamanı var deniliyor.
Sayın e, Milli Eğitim Bakanımız da açıkladı.
burada Bakan Bey geldi ve açıkladı ama zamanlaması ile ilgili.
Açıkladı, biliyorum, biliyorum. Ama ama şu şudur, yani devlet bu, bu tip planlamaları yaptığında zaman yönetimi de yapar. Bir söz e, hükümetin ağzından, Cumhurbaşkanının, bakanının ağzından çıktıktan sonra artık onun uygulama e, süreci yönetilir. Oradan geriye dönüş söz konusu olmaz. O yüzden bunun bir zaman yönetimi olduğunu tahmin ediyorum. Tabii ki Sayın Bakanımız, e, Cumhurbaşkanı
Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, bu artık zaman yönetimi diyor. Artık laf ağızdan çıkmıştır. Artık onun düzenlemeleri, planlamaları yapılıyordur. E, artık zamanı geldiğinde e, Cumhurbaşkanımız açıklar diyor e, başdanışmanı da. Arkadaşlar gelişmeler oldukça sizlere e, en kısa zamanda elimizden geldiğince aktarmaya çalışıyoruz. Herkes için umarım hayırlı uğurlu olur bu atamalar. Olacağına dair benim hala daha güçlü düşüncelerim var. Umarım herkesin hakkında hayırlısı olur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.